İyi akşamlar arkadaşlar. Bu dersimizde ProgressBar hakkında bilgi vereceğiz. ProgressBar arkadaşlar yüklenen bilgilerin ne kadar yüklendiğini ekrana yansıtmak için kullanıyoruz arkadaşlar. ProgressBar eklemek için Toolbox'tan ProgressBar çift tıklıyoruz. Ve bu şekilde ne yapıyoruz arkadaşlar? Formumuza ProgressBar eklemiş oluyoruz. ProgressBar arkadaşlar ekledikten sonra özelliklerden bahsedelim. Max özelliği var arkadaşlar. Varsayılan değeri 100'dür. Maksimum alacağı değeri belirtiyoruz burada. Minimum değerin varsayılan değeri 0'dır. Burada da minimum alacağı değeri belirtiyoruz. Value de alacağı değerdir arkadaşlar. Evet, formun adına progressbar 1 nokta value değeri eşittir 50 dediğimizde maksimum değeri arkadaşlar 100 olduğu için ne yapacak? Yarıya kadar dolu bir şekilde gözükecek progress barımız. Evet, ne yaptı arkadaşlar? Yarıya kadar dolu gözüktü. Çünkü maksimum değeri 100. Biz 50 değerini atadığımız için yarıya kadar ne yaptı? Dolu gözüktü. Şöyle bir örnek yapalım arkadaşlar. Bir tane formumuza timer ekleyelim. Daha sonra timer'ın intervalini 1000 yapıyorum. Saniyede bir işlem görmesi için. Daha sonra timer 1'e çift tıklıyorum. Tick olayına. Yani saniyede bir ne yapmasını istiyorsam onları yazıyorum. Global olsun diye üst tarafta bir değişken tanımlıyorum arkadaşlar. Int sayaç diyorum. Her bir saniyede sayacı bir arttırsın. Daha sonra progress nokta value değeri eşittir sayaç. Ne yapacak? Saniyede bir arkadaşlar. Progress sayacı bir arttırarak progressbar 1'in value değerini ne yapacak? Sayaç değişkeninde ne varsa onu gösterecek. Evet, formun adını da arkadaşlar timer'ımızı çalıştıralım. Normalde nedir? Durmuş vaziyettedir. Timer 1 nokta. Burada enable'ı true da diyebilirsiniz veya timer 1 nokta start da diyebilirsiniz. Her ikisini de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ve çalıştırdığımız zaman evet, bakın görmüş olduğunuz gibi her bir saniyede bir arkadaşlar sayacımız bir arttığı için progress barımız da her bir saniyede bir değer artış gösteriyor. Bunu sayısal olarak da ekranda görelim arkadaşlar. Bir tane label ekleyeyim formuma. Evet, label ekledik bir tane. Sonra burada label 1'in text'i eşittir yüzde yanında ne yapsın? Artı sayaç değişkeni gözüksün. Evet, çalıştıralım şimdi.
Evet, görmüş olduğunuz gibi ne yapacak arkadaşlar? 100'e kadar dolmuş olacak. İstiyorsak arkadaşlar oraya bir şart koşup 100 olduğu zaman timer'ımızı ne yapabiliriz? Durdurabiliriz. Mesela şurada eğer sayaç küçük 100 ise deyip buraya güzel parantezimizi ekleyip en sona da güzel parantezimizi ekleyip else değilse, yani 100'den büyük olduğu zaman timer 1 nokta stop. Ne yapacak arkadaşlar? Sayaç 100 olduğu zaman timer'ımızı durduracak. Evet arkadaşlar, progressbar ile ilgili progress nokta hangi özelliği? Visible özelliği arkadaşlar daha önceden anlatmıştık tüm nesnelerde. Visible'ı eşittir true olduğu zaman ekranda gözüküyor. False dediğimiz zaman ne yapıyor? Gizlenmiş oluyor. Gizleyebiliriz progress barımızı. Gizlemenin diğer bir yolu var arkadaşlar. Progress bir nokta hide dersek arkadaşlar, hide metoduyla da gizleyebiliriz. Veya progressbar bir nokta show dersek de arkadaşlar ekranda gösterme sağlarız. Visible da kullanabilirsiniz. Show ve hide'i de kullanabilirsiniz. Progressbar bir nokta başka hangi özelliği? Back color arkadaşlar, arka plan rengimizi değiştirebiliyoruz. Başka fore color yazımızın progressbar 1'in yazı rengini değiştirebiliriz. Fore color. Bunlar fazla kullanılmadığı için üzerinde fazla durmuyorum arkadaşlar. Bir de enable arkadaşlar. Enable'ı false olunca arkadaşlar pasif duruma geçiyor. Enable'ı true olduğu zaman da aktif duruma geçiyor. Evet arkadaşlar, progressbar ile anlatacaklarım bu kadar. Hepinize iyi akşamlar diyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere.